2025 tayfa, sizlerden soru geliyor. Hocam bundan sonraki süreçte neler yapacağız, hangi tarihte ne olacak diye öyle bir genel bilgilendirme videosu çekmek istedim ve bu tarihlerde yapacağımız her türlü işlemi Allah nasip ederse ben sizlere bugüne kadar olduğu gibi uygulamalı olarak anlatacağım. Hatasız, kazasız bir şekilde inşallah üniversiteye gideceksiniz. Şimdi en başta Temmuz 21'de bir kırmızı çarpı attık. Üniversite YKS 2025 sonuçlarının açıklanma ihtimali en yüksek olan tarih 21 Temmuz sevgili arkadaşlar. Çünkü 22 Temmuz resmi açıklama tarihi ama ÖSYM öncesinde açıklıyor. Çok büyük ihtimalle 21 Temmuz'da açıklanacak. 21 Temmuz'da açıklanırsa sonuçlar ÖSYM tercihleri hemen başlatmıyor. Arada bir 8-9 günlük boşluk bırakıyor. Büyük ihtimalle de 2025 YKS tercihleri, üniversite tercihleri 30 Temmuz gibi veya 31 Temmuz olur. Yani bir gün ileri geri atabilir. 30 veya 31 Temmuz'da üniversite tercihleri başlayacaktır. Üniversite tercihleri başladıktan sonra da ÖSYM size tercih yapmanız için genellikle 9-10 yani 8-9-10 günlük bir süre veriyor. Bunu da hesaba katarsak tahminen Ağustos'un 9'u gibi, 8'i 9'u gibi veya 10'u gibi tercihler sona ermiş olacak. Tercihler bittikten sonra, üniversite tercihleri bittikten sonra da ortalama 10 gün sonra, 10-11 gün sonra tercih sonuçları açıklanıyor. Bu da yaklaşık Ağustos'un 20'sine denk gelir sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi hani bir gün önce bir gün sonra olabilir. 19 olur, 20 olur, 21 olur. Ama yani o tarihlerden birisinde tercih sonuçları açıklanacak. İnşallah o zaman o ekranda da istediğiniz bölümler ve istediğiniz üniversiteler yazacak. Sonra ne olacak hocam? Sonra ne yapacağız? Sonra üniversite kayıtları olacak. Elektronik kayıt yapacağız sevgili arkadaşlar. Devlet üniversitesi kazananlar, devlet üniversitelerinin tamamında elektronik kayıt oluyor. E-kayıt, yani üniversiteye gitmenize gerek kalmıyor. Özel üniversitelerde, vakıf üniversitelerde de bazılarında var e-kayıt, bazıları yüz yüze kayıt istiyorlar. Onları da o dönemde anlatacağım sizlere. Tercih sonuçları açıklandıktan sevgili arkadaşlar 8-9 gün sonrasında da yani 28 veya 27 Ağustos gibi üniversite kayıtları başlayacak. O da 3 gün sürüyor ortalama. 28 Ağustos'ta başlasa 31 Ağustos'ta biter. Peki sarı çarpı ne hocam? Ayın 29'undaki sarı çarpı da KYK yurt başvurusu sevgili arkadaşlar. Üniversite kayıtlarının başladığı günden bir gün sonrasında KYK yurt başvuruları başlıyor. Geçen yılda böyle olmuştu. Ondan önceki yılda böyle olmuştu. Üniversite kayıtlarıyla birlikte KYK yurt başvuruları da başlıyor. O da bir 7-8 gün sürüyor. Onu da sizlere ben nasıl başvuru yapacağımızı anlatacağım. Çünkü o süreçte kritik dönemler sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi abonelikten çıkanlar var. Kendileri kaybederler. Benim için no problem.
KYK yurt başvurusunu da yaptık. Sonra KYK yurt başvurusu da bir iki hafta falan sürüyor açıklanması. KYK sonuçları, yurt sonuçları açıklandıktan sonra da işte taahhütname onayı yapacağız. İşte yurt için gerekli olan belgeler oluyor, değişen evraklar oluyor yurttan yurda göre. Onları da ben size anlatacağım. Sonrasında da nasip olursa Ekim'in ortasında, geçen yıl 13 Ekim'de başlamıştı. Ondan önceki yıl 19 Ekim'de başlamıştı. KYK burs başvuruları başlayacak ki KYK burstan önce yüzlerce hatta binlerce diyebileceğim burs imkanı var sevgili arkadaşlar. Vakıf bursları var, devlet bursları var. Onların hepsini de ben sizlere yeri geldikçe anlatacağım. Garanti olan bursları, çünkü çok fazla sayıda dolandırıcı var. Onu da sizlere şimdiden uyarayım ki o zaman videoda çekeceğim. Yani o zaman geldiğinde burs başvurularını da anlatmış olacağız. Sizleri bekleyen önemli tarihler bunlar sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi siz bildirimleriniz açık olursa ve bu kanala aboneyseniz zaten hiçbir sıkıntı yok. Her şeyi zamanı geldiğinde ben sizlere duyuracağım ve anlatacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.